Sosyal medyadaki fitness hakkında düşüncelerin nelerdir?
Protein tozu içiyor. Bazısı banyoda falan üstüne sürüyormuş ya.
<laughs> Yok, espridir onlar.
Gerçekten yani. Gerçek bir döken var. Bizim burada spor salonlarında 6-7 tane alet vardı.
Evet.
Dumbbell'ı mumbble'ı öyle bulamıyordun yani. Bizim fakirlik gördük derler ya, hakikaten spor salonu konusunda fakirlik görmüştük yani.
Kesinlikle. Aynen. Evet. Hepinize merhaba. Bugün harika bir video serisiyle karşınızdayım. GEZİGYM adlı video serimizin ikinci bölümü için Tekirdağ Saray'da Saray Fit adlı spor salonunda çekim yapacağız. Oranın sahibi bizi davet etti. Recep Burhan Ergen isimli spor hocasıyla antrenman yapacağız. Hemen yanımızda otogar var. Bu çeşmeyi de herkes biliyormuş. Buradan kalan kısmı da, spor salonu olan kısmı da sizlere ben birazdan göstereceğim. Hemen geçelim. Recep Hocam, öncelikle merhaba.
Merhabalar Atakan.
Hocam, beni salonuna davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Kanalıma sen de misafir olduğun için. Hocam, sana birkaç soru soracağım. Ardından ufak bir antrenman yapacağız.
Tabii. Tabii tabii.
Hocam, kendinden ve spor geçmişinden bahseder misin?
Şimdi 1993 15 Ocak Tekirdağ Saray doğumluyum.
Evet hocam.
Buranın yerlisiyiz.
Hı hı.
Sonra Trakya Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Akademisini bitirdik.
Evet.
Üniversitesini bitirdik. Sonra geldik. Bir sene beden eğitimi öğretmenliği yaptım özel okulda.
Hmm.
Sonra devamında böyle bir kafamızda
Spor salonu ne zaman açtınız hocam?
spor salonu 15 Mayıs 2017'de açtık.
2017.
2016'da öğretmenlik yaptım. Abimle öyle bir kafa kafaya verdik. Bir de kuzenim vardı benim.
Evet.
Bir aile şirketi yapalım. Saraya büyük bir spor salonu yapalım. Çünkü gittik Edirne'ye de gittik, gördük, baktık hani bizim burada spor salonlarında 6-7 tane alet vardı.
Evet. Evet.
Dumbbell'ı mumbble'ı öyle bulamıyordun yani. Bizim fakirlik gördük derler ya, hakikaten spor salonu konusunda fakirlik görmüştük yani.
Kesinlikle. Aynen. Evet.
Ondan sonra Edirne'deki spor salonlarına bakıyorsun, şey yapıyorsun ki imkan olsa yeter ki sarayımız gelişse hani böyle yüzme salonunu böyle saunalı maunalı.
Daha büyük bir...
Ben spor salonunu açtığımda Doğalgaz yoktu. Saunayı nasıl yapacağım?
Evet, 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 evet.
Hani ilerleyen zamanlarda saray gelişir, atıyorum sanayi, carttı curttu onlar olduktan sonra her türlü biz bu geliştirmeye devam edeceğiz.
Evet. Geliştirmeye devam ederiz diyorsun. Hocam çok güzel. Hocam spor salonundan, üyeliklerinden filan bahseder misin biraz? Salondan.
Şimdi spor salonumuz bizim 675 metrekare olması lazım.
Evet.
Bu Türkiye'de çok az nadir yerlerde bu işte zumba mumba ayrıyetten böyle kadınlara böyle ayrı alan yapıyorlar da biz fitness'ta ve pilates hepsini mesela kadın geldiği zaman yürüyüş bandı içeride, kondisyon bisikleti, spin bisikleti, bacak aletleri, kalça aletleri, işte omuzdu, karındı, aklına gelebilecek bütün bölgeye kadınlara da biz ayrı alan olarak sunduk.
Evet. Erkek spor alanı, bayan spor alanı ayrı.
Bizim spor salonumuzda. Evet, aynen. Evet, çünkü dışarıdan baktığın zaman burası küçük bir yer. İnsanlar zaten tepkili yaklaşıyor. Hani kadınlar spora biraz daha şey, hani geldim orada işte şortlu antrenman yapacağım öyle böyle olmuyor.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Evden de göndermeyenler oluyor. Hani ne kadar da Avrupa Birliği, Avrupa Birliği diye şey yapsak ama olmuyor yani.
Hı. Ailesinden. Evet.
Ailesel sıkıntılar oluyor, kocasının, eşinden sıkıntılar oluyor. O yüzden ayrı alanımız var.
Evet.
Sonra duşlarımız falan böyle 7/24 sıcak suyumuz var. Aşağı indiğimiz zaman zemin falan zaten görecek arkadaşlar.
Evet.
Daha hani profesyonel bir şartlar sağladık. Üyelik haklarında aylık 160 lira olarak başlıyor. 3 aylık 420 lira, 6 aylık 720 lira, senelik 1200 lira diye gidiyor. Yani aylık 160 başlıyor ama senelik vurduğun zaman 1960 liradan 1200 liraya düşüyor yani.
Hı hı, anladım.
Öyle imkanlar sağlıyoruz. Temizliğimizle ön plandayız. Çok iddialıyız.
Hijyenik bir salon.
Hijyen olarak çok iddialıyız. Her yeri çekebilirsiniz. Sıkıntı yok. Hani videoyu izleyen gelip aynen gelen de izlesin, görsün.
Zaten soyunma odalarını falan her yerini çekeceğiz birazdan.
Hiç sıkıntı yok.
Üçüncü soru. Sosyal medyadaki fitness hakkında düşüncelerin nelerdir? Herkes bir şeyler paylaşıyor bildiğiniz üzere sosyal medyada.
Şimdi sosyal medyada önüne gelen herkes bir şeyler paylaşıyor.
Bir fikrini alayım ben de bu konu hakkında. Evet.
Nasıl paylaşıyor? Şimdi bu bizim ülkede de şöyle bir şey var antrenörlük konusunda. 2 haftalık bir eğitim alıp belgeyi veriyorlar, spor salonu açıyorlar ama öyle bir şey yok yani.
Antrenörlük belgesi veriliyor. Evet.
Şimdi ben 4 sene üniversitesini okumuşum. Bunun fizyolojisi var, anatomisi var. Ondan sonra uzmanlık dalı altında fitness'ı görüyorsun bir sene.
Evet.
Şimdi adam gitmiş spor salonuna bir ay giden program yazmaya kalkıyor.
Aynen.
Ondan sonra beslenme listesi ayarlamaya kalkıyor. Önüne gelen bir şeyler kulaktan dolma, internetten bakmış bu hareket hemen. Senin tamam bir bakalım bir aylık bir program, ondan sonra 3 aylık bir program. Hani 4 haftada değiştireceksin, 6 haftada değiştireceksin. Hemen ben diyor göğüs çalışayım, kol çalışayım. Hani hep bir yanlış bilgilendirme var.
Evet, evet, evet.
Bu zaten uzaktan eğitim, spor biz adamın yanında gösteriyoruz. Adamın yanında gösteriyoruz hareketleri. Adam bizim gösterdiğimiz hareketi yapamıyor ki. Uzaktan harekette sen ona yazacaksın hareketi, bunu bunu. Biz adama programı eline yazmışık, vermişik, kontrol ediyoruz.
10 yapayım. Mesela 4x8 yazmışsın. Ben diyor 4-15 yaptım. Ağırlık arttırımını bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Hani uzaktan 7-24 nasıl anlatacağım bir kişiyle, nasıl yapacağım ben de bilmiyorum yani.
Evet, evet. İrtibat kurabilirsin bu kadar yakından. Aynen. Ya o konuyu da profesyonel olarak yapanlar vardır ama ya herkesten de bu uzaktan eğitim olayı olmaz yani.
Bana ters geliyor yani. Profesyonel.
Şu an önüne gelen uzaktan eğitim vermeye çalışıyor.
Ya tabii herkes PT falan öyle şeyler olmuş.
Evet, herkes aynen, aynen.
Moda olmuş. Personal trainer.
Aynen.
Önüne gelen personal trainer oldu yani.
<laughs> Evet. Supplementler ve protein tozları hakkında düşüncelerin nelerdir?
Şimdi supplementler bu haberlere çıkıyor. İşte bilmem ne milli sporcu, işte bilek güreşçisi protein tozundan öldü. O haberler tamamen yalan.
Evet.
BCA protein tozuydu. Ondan sonra yok işte ben protein tozu içiyorum da kapı gibi olacağım. Onlar bir yanlış. Dışarıdan baktığın zaman bunlar öyle bir kurtarış, bir ayda seni çok üste taşıyacak şeyler değil.
Evet, evet, evet.
Ne olur yıprattığın kaslarımı, onarımı tedavi amaçlı bunlar. Kas ağrısı, ondan sonra kas yapımı, işte ben protein tozu içiyorum. Bazısı banyoda falan üstüne sürüyormuş ya.
<laughs> Yok, espridir onlar.
Gerçekten yani. Gerçek bir döken var.
Samimi. <laughs>
Ha, hani şeyde çocuğa hani gel bunu sürüyoruz biz de, hani suda yapıyoruz böyle. Üstümüze sürüyoruz.
Yapan çıkar ayrı konu. Yapan çıkar ayrı konu.
Çıkıyor ya. Vallahi çıkıyor ya.
Aynen.
Böyle şeyler var.
Aynen. <laughs> Maalesef.
Çok mucizevi bir ilaç gibi görüyorlar. O yüzden ya fazlası her şeyin zarar.
Yani evet.
Şimdi fazla içersen günde sen bunu bir kere alacağına 5 kere alırsan bu da karaciğer yağlanması yapar. Hazır protein.
Zaten belli bir yağ oranının üzerindeki çoğu insanda karaciğer yağlanması mevcut. Yani karaciğer yağlanması da çok kolay yağlanabilen bir bölge karaciğer.
Ya zaten var. Ya ona bakarsan sigara, alkol alıyorlar. Ona bakarsan hangisi arasında seçim yapmak istersen bilmiyorum.
Aynen.
Ama bizim spor salonumuzda şöyle bir şey var.
Evet.
Biz yarışmaya adam hazırlasak da biz hormon kullanımı, bu iğne, steroidler falan bizim spor salonunda satışı yok. Kullanılması yasak. Zaten imzalanan sözleşmelerde bunları görüyorsun.
Sizin sözleşmenizi de biz zaten gösteririz.
Aynen. WADA'nın yasaklı listeleri bizim iki katta da mevcut, asılıdır.
Evet.
Üyeliği iptal olur. Hiç uğraşmam yani ben. Ben çünkü üniversitesini okudum bu işin, dopingin, mopingin, insanların işte 3 senede 4 senede yapacağı vücudu 6 ayda 7 ayda yapmasını sağlıyorsun ama bir daha ömür boyu gençliği, sağlığı gidiyor.
Anladım. Evet.
Gençler de çok acele etmesin, yavaş yavaş bak kaç senelerdir. Biz de fitness'la yeni tanıştık. Ben normalde basketbol, futbol çok geçmişim var. Ben fitness'la daha 2 sene, 3 sene oldu. Hani spor salonunu açtık. Hani okulda tanıştık da devamlılık önemli.
Evet.
Bu sporu yapıyorsan devamlılık olacak.
Evet. Kesinlikle. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim sorularıma da cevap verdiğin için.
Ne demek? Ne demek Atakan'cığım? Ben teşekkür ederim.
Şimdi antrenmanımıza geçelim. Bir de salonun genel bir çekimini yapalım. Genel hatlarıyla salonu göstermek istiyorum izleyenlerimize, arkadaşlarımıza.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yaparız tabii.
Hemen geçelim o zaman.
Tabii yaparız Atakan'cığım.
Burası Saray Fit'in bayanlara özel olan alanı. Gerçekten çok güzel bir yer yapmışlar. Bayanlar için küçük dumbbell'lar var. İç bacak, dış bacak, leg press, leg extension, leg curl, her türlü bacak makinesi bayanlara özel alanda mümkün. Burada antrenman çok güzel. Bir tane Smith Machine, Smith Machine'da squat için falan çok harika bir yer. Bu da sporcular için yasaklanan maddelerin olduğu tablo. WABBA dünya standartlarındaki bir kuruluş. Big Boss ısınıyor. Ha?
Onun beni çalıştırıyormuş gibi yap Sayın Hocam.
Evet, devam. Aynı böyle yürümeye devam böyle. Seri bir şekilde. Durmak yok ha. <laughs> Sırt nasıl? Üçgenle yap. Bu antrenman sonu yürüyüş ama belli.
Antrenman.
Antrenman sonu yürüyüş ha. Gel bir yandan, yandan poz da al. Ha şöyle bir poz da al. Süper. Tamam.
Ücreti IBAN numarasını atacağım size.
Ha evet.
Oraya yatırırsınız.
Şey mi? Video çekim ücreti mi?
Tabii.
Tamam. İvan'a yatıracağız abi video çekim ücreti. Hadi gel. Recep hocam bugün antrenman yaptığı için, ben de antrenman yaptığım için hemen birkaç hareket göğüs, birkaç harekette ön kol yapıp bitireceğiz. Konseptimizde önce röportaj, sonra antrenman olduğu için sisteme uydurmak adına normalde antrenman yapmayacaktık ama birkaç hareket hem salonu göstermiş oluruz hem de Recep hocamın antrenman tarzını görmüş oluruz.
Aynen, bütün üyelerimiz eldiven takmak zorunda bu Covid olaylarından, havlu getirmek zorunda.
Buyur Recep hocam.
Bunlar çok önemli. Yoksa bu bizim sağlığımız için devletin de yaptığı bir şey yok. İlk önce kendi sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Şimdi ilk önce Ben decline'la başlıyorum. Decline'ı yaptık.
Aynen.
Şimdi bench press'e geçiyoruz. Flat bench press'e geçiyoruz. Orada bir şey var. Ben şimdi biraz daha ağırlık olarak, kütle kazanımı olarak az tekrar çok kilo basıyoruz.
Tercih ediyoruz hocam.
Öyle yapıyoruz aynen. Öyle başlayalım Atakan'cığım. Hadi bakalım.
Tamam hocam. Sen nasıl istersen o şekilde başlayalım.
İki tane 20 ayarlayalım. İlk başlangıcı 20'şer kilo taktık. Toplamda 60 kilo ağırlık. 12 tekrarla başlayacağız. 12, 10, 8, 8 diye gideceğiz. 4 set yapacağız. Kütle kazanımı için.
4 sette ön kol yaparız.
Aynen.
Bir harekette 4 set ön kol yapıp bitiririz.
Onu gösteririz.
Aynen.
Öyle yaparız. Normalde şimdi ben decline bench press yapıyorum. Ondan sonra flat bench press. Ondan sonra dumbbell bench press yapıyoruz. Ondan sonra butterfly. Üstüne bir de cable crossover'da fly yapıyoruz. Açış hareketi. 5 tane göğüs hareketi yapıyoruz. Ön kolda barbell curl'le başlıyoruz. Ondan sonra dumbbell curl yapıyoruz. Halatta da hammer rope curl yapıyoruz. Bitiriyoruz.
Bugün bench press'le
Bench press'te barbell'ı göstereceğiz. Ondan sonra tutuş yerlerimizin eşit olması çok önemli.
barbell curl yapacağız.
Şimdi Atakan da sabah antrenmanını yaptı. Biz de sabah antrenmanımızı yaptık. Sırf sizin için hemen birer tane hareket gösteriyoruz. Öncesinde zaten nasıl yapmamız gerektiğini ben orada anlattım size. Böyle böyle. Periyodik olarak 4 haftada 6 haftada bir programın değişmesi lazım. Hep aynı hareketleri yapmamak lazım. O yüzden şimdi ben size öyle iki hareketi çıtırdan göstereceğiz. Nasıl olması gerektiğini daha detaylı bilgi almak isteyenler bize ulaşabilir.
Önden de al. Öne doğru gel.
Beyler kolay gelsin hepinize.
Evet Atakan, seni de alalım buraya.
Ben de hemen yapayım. Recep hocamın antrenmanını duydunuz. Sen normalde göğüs ön kol yapıyorsun. Göğüs gününde.
Göğüs arka kol yapıyorum da şimdi bu hafta ikinciye göğüse girdiğimiz için ön kol yaptım.
Evet. Aha. Ha, ön kol yaptın, anladım bu bugün. Tamam. Ben de yapayım. Antrenmanımızı bitirdik. Recep hocam son olarak sen bir kendi antrenmanını özetle. Videomuzu burada bitirelim.
Şimdi kendi antrenmanımda kütle arttırımı yapmayı. Yaz artık yavaş yavaş bitiyor. Artık bulklara başlayacağız. Ben çok hani öyle iri olmak isteyen biri değilim. Zaten kendim futbol, basketbol aktif olarak da hala devam ediyorum. Futbol arkadaşlarla halı sahada oynuyoruz. Ayrıyeten Galatasaray'ın altyapısında, Beşiktaş'ın altyapısında çalıştırdığımız öğrenciler var. Kimi futboldan, kimi basketboldan. Şu an Galatasaray'ın altyapısında çalıştırdığımız öğrencimiz A takımını imzaladı. Aylık olarak rutin, artık profesyonel sözleşmesini imzaladı. Aylık olarak parasını alacak.
Evet.
Aynı profesyonel olarak sporcu oldu adam.
Evet.
Sponsorları olmaya başlıyor. Aynı şekilde Beşiktaş'ın altyapısından da bir basketbolcu kızımız var.
Evet.
Allah'ın izniyle böyle devam ediyoruz. Hani öğretmenlik falan yapmayı düşünmüyorum. Hiç KPSS'ye de girmedim. Böyle devam edeceğiz salon işinde.
Evet.
Saray gelişsin, biz geliştirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Daha güzel salonlar da yapacağız diyorsun ha?
Aynen, teşekkür ederim Atakan Hoca.
Hocam ben de çok teşekkür ederim. Eldivenler varken bari bir tokalaşalım ha.
Aynen, <laughs> aynen.
Salonumuzda eldivensiz çalışmak yasak.
Aynen.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.